Hoş geldiniz.
Buyurun, hoş geldiniz. Buyurun, şeref verdiniz.
Hoş bulduk. Şöyle dökeyim isterseniz.
Hoş geldiniz, buyurun.
Merhaba.
Teşekkür ederim. Merhaba.
Merhaba.
Geldiniz.
Merhabalar.
Gelin hanım, üzerinizi değiştirmemişsiniz.
Buyurun, hoş geldiniz.
Biraz öyle oldu, evet.
Buyurun.
Menüler yetişti mi?
Evet, evet.
Onlar yetişti.
Buyurun.
Demek ki yetişemiyor
Hoş geldiniz. Buyurun, buyurun.
Bonenizi çıkarsaydınız iyiydi. Misafir karşılıyorsunuz.
Yok. İzin verirsen çıkartır, giyinir gelir.
Üstünü bugün değiştirmemişsin.
Zuhal Hanım gel.
Misafir boneyle oldum pek olmuyor.
Tamam.
Mutfakta oluyor.
Vallahi bone hijyen açısından bizim için önemli olduğu için kıl falan kaçmasın diye.
İyi de misafir karşılıyorsunuz. Artık hijyen kısmı bitti.
Tamam, giyinememiş olabilir.
Olabiliyormuş.
Giyinememiş olabilir.
Olabiliyormuş demek ki.
Sizin geliniz de saçını bile toplamamıştı.
Bonesi yok değilse.
Saç, ama keşke bonesi olsaydı.
Yok canım, hiç hoş mu?
Yani.
Saçlar salıktı, yemeklerin içine giriyordu.
Hiç yemeğin içine falan girmedi.
Yani yok gibi o kadar uzun bir saç yemeklerin içine giriyordu.
Hiç, hiç, hiç.
Ama
Sunumlarda
Ay, sizden beklentim
risk büyük.
kaç kere toplanması söylendi ama hala saçlarını toplamadı gelinimiz.
çok yüksek bugün. Topladı topladı. Baktım gelinin saçında bone, üstü giyinmemiş. Böyle hiç hoşnut olmadım. Böyle kendi kendime içimden güldüm. İçimin yağları eridi. Benim gelini yetiştiremedi diye 50 tane laf söylemişti Kevser Hanım. Aynısı kendi başına da gelmiş.
Mutfakta yemek yapılabiliyor bazen. Çünkü saçlar dağınık olmaktansa toplu olmak daha güzel. Ama bizi boneli karşılaması biraz acayipti, anormaldi.
Başını arkadan da bağlayabilirdi. Boneye gerek yoktu. En güzel şekilde yani bizi karşılayabilirdi. O neydi öyle? Sofranı da ütülememiştim bu arada bezini.
Evet, çok buruşuk.
Gayet güzel ve şık. Ütü istemez, yeter o kadar. Gayet güzel.
Gözlerimden şüphe edeceğim, öyle dediniz ya.
Kevser Hanım.
Mecburen dürmek zorundayız. Dağınık olarak asamayız.
Vallahi çok buruşuk.
Mecburen
Evet, ütü isterdi.
Hiç ütüsü yok.
sadece dürgü izleri var. Gayet güzel.
Hiç ütüsü yok.
Dürmek zorundayız.
Ütüsü var. Sadece dürüldüğü için.
Hayır, her yeri kırışık.
Dürgü izi var. Hiçbir kırışığı yok.
Ama mecbur çok sık
Kesinlikle üstünde
Keşke
katlamak
kırışık yok.
ütüleyip de bir kenara koysaydınız.
zorundasın. Kumaşı zaten keten bir kumaş. Kırışmaya müsait olan bir kumaş. Bu durumda da ne kadar dürersen o kadar çok kırışıyor.
Keten pantolon giyiyoruz. Bu şekilde mi giyiyoruz? Ütülüyoruz.
Keten pantolon genelde ne salaş duruyor.
Aa, niye açmıyorsunuz kapıyı? Çalıyorum çalıyorum evde.
Buyurun.
Aa,
Biraz yoğun tempo.
<laughs> Buyurun, hoş geldiniz.
yoğun. Bu ne ya?
Hijyen.
<laughs> Hijyen.
İşte temizlik bağımlısı olunca öyle oluyor.
Üstünü mü değiştiremedin?
Maalesef.
Kıyafetini müsaade ederseniz değiştirip gelebilir miyim?
Tabii önce bir kayınvalidelere merhaba diyelim, bir oturalım.
Tabii ki.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz Zuhal Hanım.
Siz de hoş geldiniz.
Bayağı beklediniz kapıda
Hoş geldiniz.
Şeref verdiniz.
Zuhal Hanım. Hemen açılmadı.
Valla ben de onu dedim niye açılmadı diye.
Evet. Kayınvalide kalkamadı. Lafı bitip de. Gelin hanım geç açtı.
He.
Masamıza buruşuk buldular. Aslında işte buruşuk değil, sadece dürgü izlerimiz var.
Evet.
Masanızı mı, da örtüyü mü buruşuk buldular?
Örtü.
Örtüyü buruşuk buldular.
Örtü.
Sadece çizgi izleri var. Mecburen dürmek zorundayız. Bu şekilde böyle asıp da böyle bekletemeyeceğiz herhalde.
Hayır.
Bu dürülmesi de
Buharlı ütüleyebilirdiniz.
Hayır canım, yani ütü
buharda ütülenip
Göze hiç hoş
yapılabilirdi yani. Her şeyimiz
olacak bir
gelmiyor.
keten tarz giyiniyoruz.
zaman değil. Yani sizin masanızı da gördük.
Vallahi, vallahi ben şu an şoktayım, şoktayım.
Sizin masanız da o kadar şeyde gayet şık bir masa. Gayet şık bir masa. Gayet güzel bir
Hiç şok değil.
Ben de şu an
Pembe
masa.
şoktayım.
bardaklar ne?
Gayet güzel bir masa.
Pembe bardak.
Evet, çok güzel, iç açıyor, göz
Aa.
Hiç uyum değil.
açıyor. Bak ne kadar ferah, hiç matem havası falan yok.
Mumlar çok güzel. Benim muma laf söylediniz gelinimin.
Mumları da çok şık.
Mum bile yok sizde.
İçinde var, onlar mum.
Nasıl bir mum bu?
Mum onlar, evet, ona uygun
Onlar
Hiç böyle mum
bir mum.
ışıklı.
Kirli mum.
görmedim.
Evet.
Asıl mevzu gelinimizin üzerini değiştirme istemesi.
Evet.
Ve bone olması.
Şimdi benden girişte izin istedi de ben dedim bir gireyim. Biz şöyle yapıyoruz. Herhalde hepiniz müsaade edersiniz değil mi?
Tabii.
Tabii ki.
Dün de yaşadık aynı
Evet.
Tabii ki tabii.
şey sizin gelinizde. Sen bize çorbalarımızı bıt bıt. Çorbası hazır mı?
Evet, hazır.
Yemekler hazır değil mi?
Hazır.
Korkutma beni.
Yok, hazır yemekler.
Yemeklerimiz hazır, hazır, yetişti.
Her şey yetişti mi? Tamam.
Çok ağır bir menü seçmiş ama başardı.
O zaman
O yüzden bazı aksaklıklarımız oldu, özür dileriz.
ondan diyorsunuz.
Ben sadece şunları alacağım.
Şu böyle mi vereyim? Tamam ama böyle al veya tepsiyle al.
Tabii elinden.
Böyle yapma.
Kevser Hanım, benim masama matem havası dediniz ama sizin masanızda sanki doğum yapmış da lohusa
Ama çok renkli, çok güzel, çok güzel.
Ne masası pardon?
masasına gelmiş gibi.
Rengarenk, içim açıldı.
Bir saniye bir dinleyebilir miyim? Ne masası?
Doğum yapmış da lohusa masasına gelmiş gibi hissettim kendime.
Yo, lohusa masasında hiç de böyle olmuyor.
Lohusa mı?
Evet.
Kızınız oldu galiba pembe.
Gayet güzel, gayet şık. Evet, üç kızım olduğu için tercih etmiş olabiliriz.
Ve servisim eksik.
Seval Hanım'ınki gibi biz de getiririz, biz de koyarız. Seval Hanım'da da öyle olmuştu.
Ve servis kaşıkları gayet orada dağınık.
Sevtap.
Sevtap Hanım'da da öyle olmuştu.
Sevtap.
Görünüş olarak da
Sevtap Hanım gibi biz de koyarız.
Olabiliyormuş demek ki.
sağlık bakımından da hijyenik bakımından da güzel değil.
Olabiliyormuş.
Kağıt peçetelerimiz yok.
Ama neden olabiliyormuş?
Evet, peçetelerimizi buradan mı alacağız?
Bir de o var, bir de o var. Onu istersen sonra konuşalım neden
Onları.
Neyi?
olabilir.
Peçetelerimizi kendimiz mi alacağız?
Verir, onları da verir kızımız. Neden olabiliyormuş? Çok ağır menü seçmiş.
Ondan mı?
Tabii ki her şey el işi,
Ağır menüden diyor.
Yiyip göreceğiz.
el becerisi isteyen
Ağır mı?
Bakacağız. Bıt bıtı çok merak ediyorum.
hamur işi, hamur işi hepsi zor yapılan bir yemek. Sizin gelininiz ne yaptı dün? Minyatür minyatür şeyler sundu.
Hiç değil. Şu bıt bıt ne?
Ne vardı, ne vardı, ne yedik?
Hangi yörenin çorbası?
Allah aşkına söyler misiniz? Ne yedik?
Zuhal Hanım bir şey daha söyleyeceğim.
Ne yedik?
Buyurun.
Hangisini yediniz çok beğendiniz deyin.
Hanımefendi hep, pardon. Hanımefendi hep aç kaldım aç kaldım diyor ya.
Evet.
Karnını doyurup da girdi.
Nasıl yani?
Evet, dışarıda.
Hata yaptığını
Ciddi misiniz?
Evet.
öğrenecek.
Bir saniye. Karnınızı mı doyurdunuz?
Ya karnımı doyurmadım da dün ben sana yine de söyledim. Dedim kan şekerim düşüyor çünkü sofralarda
Tamam. Poğaça vardı dün ikramlık. Verdik yediniz.
hı, bir o kadar yani elimde getirdim çantada.
Tamam. Tamam.
Ağzıma attım, dengem yerine geldi. Yani dengesiz oluyorum bu arada. <laughs>
Benim gelinim
Katılacağımı söylemek zorundayım. Katılıyorum buna.
Evet.
Yani yeni doğum yapmayla hiçbir alakası yok bence. Alakasız bir söz oldu. Yeni doğum yapınca masa mı kuruyor? Saçmalık yani. Bunu anlamadım. Buna bir şey diyemiyorum yani. Çok saçma konuşmak için konuşuluyor bence.
Peki bugün ne yediniz de geldiniz?
Haşhaşlı bohça.
bayağı bir doyurdu.
Haşhaşlı bohça mı?
Evet.
Poğaça.
Nerede yediniz onu?
Ya parkta oturduk ya. Orada evet.
Röportajlar için.
Yok yok röportajımız yoktu.
Zuhal Hanım demek ki kasıtlı olarak arkadaş karnını doyurmuş.
Evet.
Ha, tok olan kişi yemekleri bir bahane bulacak
Hayır hayır. Yok.
Bizlere de öyle
Hayır hayır
tabii ki.
Tok
öyle
yapmış demek ki.
Tabii ki tok
yapmam.
ağırlamak zordur der.
ağırlamak zor olur
Bir şey
Oyuncu.
tabii ki.
söyleyeceğim. Bakın bu çok
Bilerek
Oyuncu.
ciddi bir mesele.
gelmiş o zaman tabii ki
Evet.
Siz gördünüz mü?
aç geleceksin.
Gördüm. Bize de ikram etti.
Aa bir de.
Evet.
Ya
Ama yemedik.
İnşallah
Ay hiç
Yemedik.
yememişsindir. Evet, çok sağ olun.
olmaz. Ne kadar büyüklüğü haşhaşlı.
Teşekkürler.
ya küçüktü bak bu kadar.
Hayır, 10 dakika kadar yedi Zuhal Hanım.
Ya ne 10 dakika.
Demeyin ya.
Evet.
Zeynep Hanım'ın yemek yiyip gelmesi çok garip.
Yani bu ne demek? Sen lezzet bakmaya geliyorsun, yemek yemeye geliyorsun. Yani mecbur tadıcı. Tok karnına zaten yediğin yemeğin bir tadını almazsın ki. Tok bilerek beğenmemek için bence yaptığı bu. Özellikle de beğenmemek için yapıyor. Yani bu çok net belli.
Zeynep Hanım zaten 3 gündür geliyor. Hep açım, açım, açım diyor. Aşağıda da haşhaşlı çörek yedi. Hatta bize de teklif etti. Hayır dedik.
Bir lokma aldım ağzıma yani. Elimde bir lokma getirmiştim. Ben bir yudumdan doyar mıyım? Zaten sabahla kahvaltıyı geç yapmışım.
Bir de bir şey söyleyebilir miyim Zuhal Hanım?
Söyleyin.
Müsaade ederseniz.
Söyleyin buyurun.
Hanımlar, ben sizden dün özür dilemiştim ya, hani saçmaladınız diye.
Evet.
Ben bu özrümü geri alıyorum.
Neden?
Efendim?
Geri alıyorum.
Neden?
Yorumlarınızı gerçekten saçma buldum. Yani gecede uyuyamadım. Özrümü geri alıyorum. Gene
Zaten
Neden geri alıyorsun?
söylüyorum.
zar zor diletmişlerdi zaten.
Çok ayıp oldu şimdi yani bir masada saçmalamak demek olmadı yani.
Evet. Hiç ayıp olmadı. Beni özür dilemedi sayın.
Ben bunu kendime yapılmış bir hakaret olarak kabul ediyorum.
Sevtap Hanım zaten açık açık özür dilemediniz. Yani gelişi güzel.
İyi ki de açık açık dilememişim.
Ya almanıza da gerek yok.
Dilediğim kadarını da geri alıyorum.
Almanıza da gerek yok.
Geri aldım.
Özür dilemediniz.
Bak şimdi siz öyle diyorsunuz da geliniz yemek yapmış, yaptı değil mi yemeği?
Diledim. Evet.
Saç aynı sizin gibi açık mıydı?
Evet.
Üzeri de bize yine kıyafetini giymeden geldi miydi? Yani o saçıyla nasıl yemek yaptı, nasıl üstüne yani değiştirmedi, şey yapmadı.
Şimdi konumuz...
Tabii ki yani biz bir şeyler söyleyeceğiz ona karşı.
Hayır, ben o konuyla ilgili size hiçbir...
Siz onlara karşı saçma dediniz bize. Bu saçma değildi aslında.
Hayır.
Bizim sözlerimiz saçma değildi.
Hayır, hayır. Semizotuyla ilgili yorumunuzu çok saçma buldum.
Yok, bazı şeylerde de saçma dediniz.
Hiç daha görmeden ben de sizinkine bakacağım.
Çok şeyde kullandınız bu kelimeyi.
Bıt bıt nerenin, hangi yörenin?
Saçma kelimesini birkaç kere kullandınız. Bıt bıt Eskişehir yöresinin.
Evet, 3 kere kullandınız.
Olabilir. Demek ki saçma yorum yapmışsınız bana göre ve özrümü geri alıyorum.
Ama bir kere zaman belki bize bir kere bir saçma şey kullansak bile siz onu kullanmayacaksınız.
Kusura bakmayın.
Siz birkaç defa saçmayı kullandınız.
İşte hepsi saçmaydı. O yüzden özrümü geri
Yok değildi. Gelininizin salı saçla yemek
Hepsi saç.
alıyorum Zuhal Hanım.
yapması, tamam kıyafetini değiştiremeden bizi karşılamasını söyledik.
Onu da çok yorumladınız.
Bunlar mı saçma oldu?
İşte yetiştiremedim, işte üstünü giyemedin. Bakın olabiliyormuş.
Defalarca söylendi. Saçını topla diye ikaz edildi.
Sevtap Hanım, bir dakika Kevser Hanım.
Panik yaptığı için onda haklısınız.
Peki yemek yaparken topladı mı saçını?
Topladı tabii ki.
Kavgalar şimdiden başladı, tartışmalar başladı. Ama biraz da üslup da önemli galiba. Kayınvalidelerin bize örnek olacaklarsa daha dikkatli konuşmaları lazım. Özrünü geri alıyor. Niye özür diliyorsun? Niye özrünü geri alıyorsun? Ya özür dilemeyecektin ya da geri almayacaksın.
Kevser Hanım bugün sürekli Eskişehir yemekleri, Eskişehir yemekleri. Eskişehir'de şu sıra çok bıt bıt çorbası içen var mı <laughs> hiç bilmiyorum. Bu yemekleri hala yapan var mı? Tabii mutlaka yapan vardır ama hani bu kadar da çok met edilecek gibi bir şeyler değildi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.